Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok kolay ama kısa bir obby oynuyoruz. Evet, hemen sonu belli bile gördüğünüz gibi. Evet, başlayalım. Şöyle hemen atlayarak geçelim. Şöyle. Aa, bak, bak, bak. Tamam. Okey, lazerleri denemeden. Baksanıza şimdiden bile vardık. Gerçekten aşırı kolay. Hemen taktiğimizi yapalım. Mavi değil, ma ma mavi değil diyerek. Evet. Mavi değil. Kırmızı. Kırmızı. Yeşildi. Değil mi? Ve bitirdik. Evet, burada renklerimiz var. Evet. Neler kazandık bakalım. Hız şeyleri. O bayağı bir yavaş. Hadi hadi. Hadi. Evet, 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 evet. O. Şöyle bir tek hızlısını alayım şunu. İki tık olsun. Hadi. Hı. Şekil kuşağını alalım. Hiç kimse oynamıyor. Heh. Öldüm. Düştüm aşağı. Neyse arkadaşlar. Burada obiyi bitirdik. Şey, siz söyleyin. Bu obinin daha uzununu ve daha zorunun gelmesini istiyorsanız like atın. Zoru gelmesin de neyse. Görüşürüz.